Yalan saydığınız cehennem burada denecek ve bunlar cehenneme sokulacaklardır. Mutaffifin suresi on sekizinci ayeti kerime. Hayır. Andolsun. İyilerin kitabı illiyündedir. İlliyündedir. Efendim. Allah'a karşı muttaki olan insanlara, insanların amel defterleri de İlliyyun denen cennet-i aladaki bir yerdedir. Şimdi nereden biliyorsun dersen cennet-i alada bir yerde olduğunu, bu dünya ahiretin benzeri ve gölgesi. Burada nüfus dairesi var. Nüfus dairesinde kütükler yazılı. Bir gün cenneti alada babamı arıyorum. Geldim bir cennete. Dedim ki Yusuf Saruhan burada mı? Babamın ismi Yusuf. Açtı kütüğü, defter, koca bir küçük defter. Baktı, baktı, baktı. Dedi ki burada yok dedi. Şuradan aşağıdaki dedi bir cennete bak dedi. Yere bak dedi. Gittim oraya. Oradaki cennete. Orada da baktı, baktı, baktı. Burada da yok dedi. Şu dedi cezalılar kısmına bir bak dedi. Orada da yoksa bir daha arama dedi. Cezalılar kısmına gittim. Baktım ki babam orada. Efendim, ona moral vermek için dedim ki ben dedim Allah-u Teala'ya gideceğim, seni affettireceğim dedim. Hiç merak etme dedim ona. Öyle uyandım. Yani orada da her cennette kütükler var. Efendim, insanların isimlerinin yazılı olduğu kütükler. Yevmi kıyamette de hesaba çekildiğimiz zaman hangi cennetin insanı ise onlar o cennete seçilip gönderilecek, yerlerine ulaştırılacak. Galiba de Allah-u Teala ile ahitleşen her bir insanın muratları kendilerine kader olduğundan bunların neler yapacakları ve neler konuşacaklarını Allah-u Teala bilmektedir. Bu bakımdan iyilerin ve kötülerin amel defterleri daha evvelden ayrılmış ve kötülerin amel defterleri Siccin denen cehennemde bir yerde bulunmaktadır. İyilerin amel defteri de İlliyyun denen cenneti alada bir yerde bulunmaktadır.